Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, e, sizler de güzel oyuncumuz olan Özge Yağız'ın e, yüz mimikleri diye bir olan fotoğrafını paylaşmak istiyorum. E, Özge Yağız tarafından çekilmiş bu fotoğraflar sosyal medyada paylaşılmış. Arkadaşlar, hatırladığım fotoğraf eski bir fotoğraf fakat yeni paylaşılmış fan sayfalarında <laughs> ve çok komik göründüğünü, E, fakat e, komik olsa da çok güzel olduğunu söylemişler. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, Özge Yağız e, her zaman söyleniliyor, çok güzel. Onun çok güzel bir fiziği var. E, sonunda e, Mag dergisinde çekilen e, resimlerde de çok güzel e, görünüyor arkadaşlar. Sosyal medyada paylaşılmış fotoğraflar e, beğenilmiş ve ona övgüler yağdırmışlar. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.